Anlatamayacak kadar büyük bir azap içindeyim. Bu bir azap mıdır yoksa lütuf mudur?
Onu azap olarak görmek doğru değildir. Ne olarak görmek gerekir? İmtihan olarak. Önümüze, başımıza ne gelirse gelsin, Allah onu biliyor mu? Biliyor. O öyle takdir etti mi? Etti. Nereden gelirse gelsin bir de onun takdiri vardır. İmtihana tabi tutması vardır. Eğer biz gerekeni yaparsak, Rabbimiz bizden o durum karşısında ne yapmamızı, nasıl yapmamızı emretmişse, öyle yaparsak o bizim için nimet olur. O bizim için ikram olur. Yok, eğer imtihanı Allah'tan bilmezsek, gerekeni yapmazsak, Allah'ın emrettiği gibi, Resulünün yaptığı gibi yapmazsak, o da bize azap olur. O da bize bela olur. Onun azap olması ya da ikram olması, nimet olması bizim kendi bakışımızla bir de o durum karşısında tavrımızla alakalı bir şeydir. Onun için ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Müminin haline şaşılır. Bir nimet geldiğinde şükreder, kazanır, gerekeni yapıp kazanır. Bir musibet geldiğinde sabredip kazanır. Her hali ibadettir. Her halükarda kazanıyordur. Onun için bize de düşen böyle bakmaktır, böyle görmektir. Gerekeni Allah'ın emrettiği gibi, sevdiği gibi yapmaya çalışırken Resulüne tabi olmaktır aynı zamanda. Allah kardeşimizin yardımcısı olsun inşallah.